Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barley'i on rütbe yapacağız. Lafı uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Şöyle girsin girsin hadi. <clears throat> Şöyle herkes alayım. Teşekkürler. Barley'nin şu yanını çok seviyorum. Ee, bir kere değil, iki kere, üç kere vurabiliyor. Bildiğin tuzak gibi oluyor. O yüzden en sevdiğim yanlarından biri orası. Ama bazen de hiç sevmiyorum çünkü kullanması çok zor oluyor. Şu an basit mesela ama e, ben Barley'i çift hesaplaşmada oynayacağım şeyde. Nasıl desem, çift hesaplaşmada oynayacağım hesaplaşmayı. Kafam karıştı. Hayır, elmasları onlara veriyoruz. Kasma. Al bunları. Tamam. Tamam, geri gidelim artık. Darryl'la ikimiz iyi iş yapıyoruz. Hadi. Hmm, şöyle gelsin. Çift hesaplaşma. Buraya Barley ile girilir mi bilmiyorum, bilmiyorum ama deneyeceğiz. Adam benim geçen seferki yaptığım bro almış. O, o yatıyor, ben niye alıyorum? Bir dakika. Tamam. Robot geliyor. O robot bizde. Tamam. Onlar da ol. Affedersin ama seni sattım.
Tamam, şimdi böyle gelip şimdi ben de öleceğim. Az kaldı. Evet, öldüm. Salaklık yaptım orada. Hem de nasıl salaklık. Ufacık canlı şeyle girmeye çalıştım. Tamam, adam çıkmış. Ben tekrar oynayayım. Hemen e, şu yıldız jetonunu alayım. Çünkü ben burada tek başıma oynayamıyorum. Girsin şöyle. Hadi. Tamam. Şöyle hemen yukarıdaki kutuyu da alıyorum. Tamam. Takım arkadaşım birini daha öldürdü. Burada şeylerin olması lazım. Kutuları almışlar. O benim arkadaşım aşağıda neler neler yapıyor. Oha, biz on üç olmuşuz. Ne ara? Tamam. Hmm. Şöyle girsin. Tamam. Şimdi savaş topuna giriyorum. Hemen gireyim. Gir ne olur gir. <clears throat> Spike var bizde. Olmadı işte bu. Bir işe yaramıyor ki ultim. Nasıl aldıysa merkezi. Tamam. Hmm. <clears throat> Hemen şöyle çıkış yapalım. Hemen aldım değil mi? Tamam, aldım. Ödül avına girelim. Hemen hemen hızlı hızlı hızlı.
Sen orada öleceksin. Dikkat, başında büyük bir ödül var. Tamam olmuş yani büyük bir ödül varsa. O büyük ödül ne ki yani? Sanki dünyanın gelmiş geçmiş en iyi ödülü. Noter. Tamam. Kaç olduk? Biz yirmiyiz, adamlar daha dört. Tamam, sıkıntı yok. İyiyiz. E benim kilimi... Ah hayır, sakın sakın. Oha ben altıyım. Ölmem sakın. Öldüm. Ölmem sakın dedim, öldüm. İyi Allah'tan yirmi yedi on üç. Hemen şöyle. İki kişiyi birden aldım. Tamam. Hemen şöyle hemen. kırk bire on altı. İyi geçirdik adamlara. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum. Yıldız jetonlarını aldım. Barley dokuz rütbe, dokuz buçuk rütbe falan yapınca size haber veririm. Arkadaşlar bu son oyunum. Tekrar oyna diyorum. Şöyle. Hemen geçelim. Yanlış oldu, bir dakika. Hı. Vur vur. Tamam. Kutu biriktirdim azıcık.
Hmm. Başka çok da bir şey yapmadım işte. Sadece kutu biriktirdim ve kupa kastım. Şu an on rütbe yaptım. Çok hızlı e, karakter çıkardık ya. Hemen on karakter. <clears throat> Hemen şöyle. Hmm, ne yapıyoruz? İlk önce bunları alıyoruz. Alalım. Açalım mı? Başka karakterimiz var mı? On rütbe yapacağımız. Yok. Yakınlarda var mı peki? Dynamike var. Tamam. Biz açalım yine de. Belki çıkar. Çıkmazsa üzülürüm. Yapma ya. Tamam. O zaman bir dahaki bölümde arkadaşlar e, bütün hepsini on beş rütbe yapacağım. Bir dahaki bölüm, bütün hepsini demeyeyim de e, koldu veya bulu yaparım. Hatta e, bir tanesini on beş rütbe olarak görebilirsiniz. Çünkü ben e, koltuk kasmaya başlarım. Çünkü hepsini on rütbe yaptım. Ama koltuğum on bir rütbe. O yüzden onu kasarım. Bulla başlarız büyük bir ihtimal. O yüzden yani. Hmm. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Artık uzun çekmiyorum. Sizin canınız sıkılıyordur belki diye. Ee, bugün neler yaptık? Barley'i e, on rütbe yaptık. dört tane kutu biriktirdik. Onları açtık. Bir de bin tane şu mor yıldızdan oldu. Bu kadar yaptık yani, ben bugün başka bir şey yapmadım. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı, yorumlara da <clears throat> e, video dışı kupa kasayım mı onu belirtmeyi unutmayın. Bye bye.